Avrupa'nın kaderinin bağlı olduğu Mavi Muz hattı tam olarak neresi? Merkezi Ren Nehri olan bu hat, Londra'dan İtalya'nın kuzeyine kadar uzanan Avrupa'nın ilk ekonomik koridoru. Avrupa Birliği nüfusunun yüzde yirmi üçünün yaşadığı en yoğun nüfus merkezi. Son derece gelişmiş kara ve demiryolu sistemleriyle Avrupa'nın en büyük finans merkezleri olan Londra, Frankfurt ve Zürih'i içeren Mavi Muz, Avrupa ticaretinin kalbi ve ekonomisinin atardamarı olarak bilinir. Bu endüstrileşmiş alan Avrupa servetinin yüzde altmış beşini kapsamakta. Neden önemli olduğuna gelirsek, geçtiğimiz gün yayımlanan ve Avrupa Birliği'nin geleceğini belirleyen Draghi raporunda Avrupa'nın Çin ve A B D ile rekabet edebilmesinin tek yolunun bu Mavi Muz hattının dijitalleşme ve yapay zeka alanında yapacağı atılıma bağlıyor. Ayrıca raporda bu hattın sekiz yüz milyar dolarlık yatırıma ihtiyaç duyduğu da yazıldı. Ancak A B verilerine göre Mavi Muz'un şeklinde bir değişiklik yapılması gerektiği yönünde bir görüş de mevcut. İtalya artan sanayisizleşme nedeniyle bu hattaki bağlantısını kaybediyor. Bu nedenle Mavi Muz gelecekte biraz doğuya doğru kayacak gibi.